Merhaba sevgili dostlar, ben Kostümcü Kız. Sanat dünyasında ismini kimsenin merak etmediği, sahne arkasında sessizce var olmaya çalışan o kişi. Yani işin arkasındaki emek. Ama bu kez ben de sahneye çıkıyorum. Hem de sözle. Bugün sizlerle 26. İstanbul Tiyatro Festivali'nde izlediğim ve bir kısmında çalıştığım bir oyun hakkında konuşacağız. Oyun Titans. Yönetmen Euripides Laskaridis. Evet, ismi kadar görkemli bir iş. Hazırsanız elekleriniz gelsin çünkü birazdan eleştireceğiz. Hem de tatlı tatlı. Pembe yaratık ve günlük saçmalık. Titans kelime anlamıyla büyük bir mitolojik beklenti yaratıyor, değil mi? Ama bu oyunda tanrılar arası savaşlar falan yok. Sahneye bir yaratık çıkıyor. Pembe, kırılgan, biraz ukala, biraz da sevimli. Kendine has bir dil konuşuyor. Anlamıyoruz ama hissediyoruz. Salıncakta sallanıyor, strafor yiyor, sonra bir volkanın içine girip yıkanıyor. Seyirciyi basit nesnelerle başka evrenlere ışınlıyor. Hayal gücünüz ben çalışmıyorum dediği bir gün olursa Titans'ı izleyin. Reset atar gibi olursunuz. Işığın ve gölgenin şiiri. Ama asıl büyü ışıkta gizli. Bir sahnede oyuncu dönen bir ışığın önünde hareket ediyor. Duvara yansıyan gölgesi dört elli bir yaratığa dönüşüyor. İzlerken dedim ki işte bu. Gösteren ışığın iktidarına atılan şık bir tokat. Işık burada bir aydınlatma aracı değil. Sahnenin kendisi kadar bir oyuncu, bir anlatıcı, hatta bir provokatör. Sahne arkası ve straforun mistisizmi. Kulisteki ruh hali mi? Şahaneydi. Euripides köşede sessizce strafor kırıyor, diğer oyuncu Konstantinos her işe koşuyor. Bir kadro listesi yok sanki. Herkes her işe el atıyor. Tom Sawyer'ın çit boyadığı sahne gibi. Görenin içinden ben de yardım edeyim diyesi geliyor. Bu işini sahiplenen ekip ruhu ve belki de işin asıl şiiri burada başlıyor. Metin, mit ve metafor. Oyun aslında anlatmıyor. Hikaye yok, sadece süreç var. Anlam vermek istiyoruz ama her şey karşılıksız bırakıyor bizi. Bana Jacques Lacan'ı hatırlattı. O jouissance var ya, tekinsiz ama çekici bir tatmin duygusu. Titan seyircisini tekinsiz bir evrene fırlatıyor ama o evrenin içindeyken daha önce hiç kurmadığınız cümleler düşünmeye başlıyorsunuz. Kostümcünün duası. Ve böylece pembe yaratığın göbeğinden ışığın gölgesiyle çoğalan ellere, ütü masasında pişen yemeklere uzanan bir performans izledik. Sonrasında kuliste Euripides'le ayaküstü konuştuk. Ben kostüm topluyorum, o makyajını siliyor. Jonathan Crary'in 7/24 kitabını anlattım. Benim yarım yamalak İngilizcem, onun naif gülümsemesiyle anlaştık bir şekilde. Gündelik hayatın saçmalığının altında saklı olabilecek şiiri keşfetmek, evet, bu gerçekten büyük bir meydan okuma. Ben Kostümcü Kız. Elek sizde. Bir dahaki bölümde görüşürüz.